Selam arkadaşlar, problemler konusunda dalış yaptığımız video serimizde her gün problemler konusundan bir konuyu ele alıyoruz. Bugünkü konumuza baktığımızda karışım problemlerinden bir soru arkadaşlar. Sorumuza baktığımızda sütlü kahve hazırlamak için bizlere bir diyagram vermiş, bir şekil vermiş soruda. Süt, e, sütü beş ölçek olarak koyduğunu, kahveyi üç ölçek olarak koyduğunu ve kremayı bir ölçek olarak koyduğunu söylemiş. Hazırlanan bu karışım fincanıyla beraber iki yüz doksan gram olduğunu söylemiş ve boş fincanın yirmi gram olduğunu söylemiş. Bu durumda ne kadar kahve koyduğunu soruyor arkadaşlar bizlere. iki yüz doksan gram tamamı yirmi gram boş fincan olduğuna göre toplam içindeki sütlü kahve miktarı iki yüz yetmiş gramdır. O halde arkadaşlar dokuz ölçek tamamı iki yüz yetmiş gram dokuz ölçekse kahveyi üç ölçek koyuyordu. üç ölçek kaç gramdır e, diyerek yapabiliriz burada. Doğru orantı, doğru orantı yaptığımızda üçte biri üçte bir olarak e, hesapladığımızda doksan gram kahve koymuştur diyebiliriz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Anlamadığınız noktalarda yorumlarda buluşalım. Bay bay.